Değerli hemşehrilerim, bugün şehrimizin güzide sağlık kuruluşlarından birisi olan Özel Kütahya Uzman Diş, Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği ile belediyemiz arasında bir kurumsal sözleşme imza töreni için bir araya geldik. Öncelikle Kütahya Belediye Başkanlığımızda çalışanlar ve bağlı şirketlerimizde çalışanlar ile bunların birinci derece yakınlarının, annesinin, babasının, eşinin, çocuğunun bu kuruluşumuzdan indirimli olarak sağlık hizmeti almalarını içeren bir protokolle iki taraf imza altına alıp bundan sonra işlem yapacak. İndirimlerimizi şöyle sıralamışlar. Muayeneleri ücretsiz yapacaklar. Radyolojik görüntüleme işlemlerimiz ücretsiz olacak. Dijital görüntüleme işlemlerimiz ücretsiz olacak. Özel dental anestezi cihazlarının kullanımından ilave ücret alınmayacak. Acil diş tedavilerinin %25 indirimli olarak yapılması sağlanacak. Estetik tedavilerde %20 indirim, gülüş tasarımı ile ilgili tedavilerde botoks uygulamaları, dermal dolgu işlemlerinde %20 indirim, implant tedavilerimizde %15 indirim, uzman hekim tedavi ücretlerinde ise %10 indirimli tarife uygulanacaktır. Belediyemiz çalışanlarına, şirket çalışanlarımıza ve uzman diş, ağız ve diş sağlığı polikliniği sahiplerine, çalışanlarına hayırlı olsun diyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum kurumumuzda yaptıkları bu işten dolayı.
Biz teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için. Sağ olun.
Sözü doktorumuza bırakıyorum.
Benim çok söyleyecek bir sözüm yok. Başkanımız her şeyi söyledi. Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olması dileğiyle.